سبحان الله. سبحان الله. كيف؟ الحمد لله. مستريح. تعال، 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 تعال. هذا ميت عيني. تمشي على عيوني.
Veli amca, Veli amca.
أهلا وسهلا. ميت أهلا بك. يا حسن.
Sayın Valim. Veli amca, Veli amca.
Efendim canım.
Burada sana
Çok teşekkür ederim. Kitapları yardım ettiğin için, şunu birleştirdiğin ona ayrı teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kitaplarımızı aldığın için ona ayrı teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sana buyur bakalım. Sevgi dolu.
İsmail Bey de vali yardımcımız.
Teşekkür ederim.
Böyle oturun. Yerde rahat.
Evet.
Burası hepsinden rahat.
Evet. Burası.
شغل عشاير.
Vallahi bunu hoca bitirmiş. Bugün yazacaktım, kafam karışık dedim. Vallahi gelir mi gelmez mi, gelir mi gelmez mi? <laughs> Ha, dedim kafam karışık. Kafam ayırsın. Ha, bir tane güzel yazdım böyle üç beş kıta bir şey hoş. Evet. Orta Asya'dan kovalamışlar bizi, Mardin'e gelmişiz. Hallece ve köyü bizim köyümüz.
Allah Allah.
Kızıltepe'nin köyü.